250 milyon dolarlık özel bir ada. Kelimenin tam anlamıyla isteyebileceğiniz her şey bu adada bulunuyor. Ayrıca şunları karşılaştıracağız. Bunu, 150 milyon dolarlık konforlu lüks bir adayı, 45 milyon dolarlık devasa bir adayı, 5 milyon dolarlık donmuş bir adayı ve ayrıca dünyanın en ucuz özel adasını. O şey, hepimizin sığmayabileceğini yeni fark ediyorum. <laughs> Yepyeni adam da ilk adım. İşte bir dolar. Teşekkür ederim. Para sattığın için sağ ol. Artık senindir evet. Ne aldığıma bir bakalım. İlk izlenimim tahminimden çok daha küçük oldu. Bir dolar ancak rastgele bir tuğla yığını, eski bir tuvalet. O tuvaleti buldum. Ve bir sürü tahta direk alabiliyorsun. Burası geniş değil de daha çok uzun gibi. Onlara direk deniyor. Direkt şu tekneye atlayıp gidelim. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok. Ben de havaya uçuracağım. Ama bu videonun ilerleyen bölümlerinde 150 milyon dolarlık bir adaya ve çeyrek milyar dolarlık bir süper adaya gideceğiz. Ama önce Maymun Adası denen bir milyon dolarlık bir adaya gideceğiz. Ooh. Evet, doğru duydunuz. Bu ada kelimenin tam anlamıyla yüzlerce maymunla dolu. Niye Maymun Adası dendiğini anlıyorum. <laughs> bu maymun ki bu Odi. Odi portakalımı kaptı tamam. <laughs> maymun yemek yorur maymun kapar. Bu adadaki maymunların insanlarla etkileşime geçmek için bazı yöntemleri var. Önce size dosya yaklaşıyorlar sonra da yemeğinizi çalıyorlar. Alabilirsin alabilirsin. Bu maymun harika. Tekne maymun var. Arkadaşlarınızla bu adada nerede uyuyacağınızı merak ediyorsanız, adada suyun üzerine inşa edilmiş altı lüks kulübe mevcut. Hem insanlar hem de maymunlar burada kalıyor. <laughs> maymun GoPro'yu kaptı Jimmy. Bayım, ona ihtiyacımız var. Bunu <laughs> ödün çalmam gerek ha? Hı? Teşekkür ederim. Tamam. <laughs> Kameramı aldım. İster. Oh oh oh. oh. Şapka Şapkanı istiyor? <laughs> tamam. Ha bunu, bunu alabilirsiniz. Bu işin sonunda çıplak kalacağım maymunlar her şeyi çalıyor. <laughs> Ve maymunlar bu adanın en iyi kısmı bile değil. Bakın bu ada aslında bir ada bile değil. Bu ada biz baktığımızda bir adaymış gibi görünen, kum ve suyu da aşarak ortaya çıkan devasa bir su altı bitki ağının tepesi aslında. Burası milyon dolarlık bir ada mı yoksa milyon dolarlık bir çalılık mı burada toprak yok? Sen ne dersin? Bilmiyorum. Ada, ada dediğin her şeydir. Adanın diğer tarafındaysa özel bir dinlenme alanı ve sahil kenarında bir masaj salonu bile var. Nolan, suya düşmemeye çalışıyorum. Ben de maymuna masaj yaptıracağım. İnanılmaz bir şey. Etrafınızdaki su nasıl da donuyor bakın. Ne? Oh! Buna çok uğraştık. Uğraşmamızın nedeni de 5 milyonluk adanın müthiş olduğunu göstermekti. Ve sıradaki ada yılın büyük bir bölümünde böyle görünüyor. Şimdi ise böyle görünecek. Gerçekten. Bu ada şu anda o kadar soğuk ki etrafı çevreleyen göl tamamen donmuş durumda. Bu yüzden oraya ulaşmak için ilginç bir araç kullanacağız. Havada asılıyız. Evet, kar motosikletleri bu ada için fazla basit kalacaktı. Hovercraft kullanmasak olmazdı. İnanılmaz ah, bir şey. Faz dediğim budur işte. Hovercraft'tan inince tayfanın kas katı kesilmesi sadece 30 saniye sürdü. Kaç derece? 0 santigrat derece. Çok soğuk. O daha çok bağ arabasını sever. <laughs> Böylece ısınmak için bu gelecekten gelme kendinden ısıtmalı kulübelere koştular. Aa burası küçükmüş. Bekle burada sana hiç yer yok ki. Ha, o zaman sarılırız. Ve bu kulübeler bütün yıl boyunca burada kalabiliyor. Çünkü hem sıcak, huzurlu göl suyunda yüzebiliyorlar hem de karda kışta gayet iyi iş görüyorlar. Ama tabii kışın kuzey ışıklarını da izleyebiliyorsunuz. 5 milyon karşılığında karlı bir harikalar diyarınız oluyor. Ve bu adada kalırken size sınırsız 5 yıldızlı yemek servisi yapılıyor. Sanırım fince konuştuğumuzu sanıyor. Eee şey <laughs> Ve bu adada kalabileceğiniz lüks bir kabin olmasına rağmen Aa, bu harikaymış Hiç fena Oy. değilmiş Peki gayet iyi Jimmy bunu al bana Bizim tayfa zamanlarının çoğunu donmuş gölde geçirdi Ve burada gerçek bir köpek kızağına bile bindiler Gel hadi eldivenini kaptı <laughs> Yok artık Nasıl inanılmaz Başka bir adanın daha iyi olacağını sanmıyorum Belki ellerimi hissedebileceğim bir yer Karl'ın elleri rahat olsun çünkü sıradaki ada sadece sıcak değil aynı zamanda diğer bütün adaların toplamından daha pahalı. Bu ada küçük bir ada ama tartışmasız en lüks adalardan biri de bu. Hadi eve bir göz atalım. <laughs> Vay canına. Oo, <laughs> Vay be. Siyafet. Misafirimiz olduğunuz için mutluyuz. Umarım eğlenirsiniz. Bir şeyleri kırmayın yeter. Tamam bir şey kıralım bari. Oo, güzel banyo. Evet, doğru. Zenginler duşlarının 30 ila 1000 kişinin sığabileceği genişlikte olmasını ister. Burası için makul bir duş seçmişler. 16 milyon dolar öderseniz, şu 1 dolarlık adanın büyüklüğünde bir duşa ek olarak, özel adanın yanında bu ada için fazla büyük olan bu helikopter de sizin oluyor. Jetskilerimiz var, denizaltımız var. Sağda da başka bir denizaltı. Bir köpek balığı denizaltımız var. Neredeyse bütün tayfa için bir denizaltı var. Millet ne isterseniz yapın, eğlenin. Evet, evet! Aa, bu ne hız böyle? Oo. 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 Özel adamına bayılıyorum. Kral bir dileğiyle olsaydı ne dilerdin? Bu şeyden inmeyin. <laughs> evet. <Oo>. <gülüyor> <gülüyor> Vay canına suyun altındayız. Ben artık balığım. <laughs> Ludwig ve Carl sahte 500 mil hızla denize açtıktan sonra... <gülüyor> <gülüyor> Biraz nefes almak için kıyıya döndük. Evet. Loading helikopterden atlayacak. Evet atlayacak. Ne? Ha dur. Ha, hayır. Evet. Ne? Son olarak ne söyleyeceksin? Korkuyorum. Seni seviyorum anne. Üzgünüm. Bu helikopter bizimkileri havalandırıyor. Bu sayede okyanusa atlayıp serbest düşüş yapabiliyorlar. İnanmıyorum. Bu başka bir seviye. Bunu yapmayalım. Burası 16 milyon dolarlık bir ada. Biz de helikopterden atlıyoruz işte. Atlamak üzere. Yok artık. Aa, hayır atlıyorlar. İşte uçuyor. Kim para mutluluğu satın alamaz dediyse özel adası yok demektir. Çünkü ben oldukça mutluyum. Ve şimdi 45 milyon dolarlık ada. Bu ada o kadar büyük ki hepsini ekrana sığdıramazsınız. Aa, hey, ah biz beklediklerini hiç bilmiyordum. Eğer bir yere gideceksem ve oradakiler beni saatlerce bekleyecekse hep rahatsız hissederim. Yaban mersinli simitimiz var. Bu alkollü mü? Hayır. Hayır değil. Onun yaşı yetmiyor. <laughs> Sizi yukarı çıkaracağız ve tura çıkacaksınız. Bakalım 45 milyonun karşılığı neymiş? Yol çok uzunmuş. Geçen adaya fazla bile gelir. 45 milyon dolar karşılığında bu adada bir malikane, sahil kenarında bir bar ve özel aşçı bulunuyor. Çevirebilir miyim? Tabii. Hiç fena değil. <laughs> malikane dışındaysa jet skilerin bulunduğu koya bakan bir jacuzzi var. Ve tabii ki gördüğüm en güzel manzaraya sahip bir havuz. Bu kamerada gerçekteki kadar güzel görünüyor mu? Ve malikanede kalmak istemezseniz sahilde seçebileceğiniz 5 lüks kulübe var. Jimmy lütfen. Buyur. Lütfen. Buyur. Abartmayalım. <laughs> Fakat tüm olanakları denedikten sonra bile... Koca adada neden pimpono oynuyoruz? Bu adayı özel kılan şeyin bu olmadığını belirtmem gerekiyor. Adanın diğer ucunda henüz keşfedemediğimiz 100 yıl öncesinden kalma kalıntılar var. Ben kullanacağım. Ah olamaz. Pekala hazır mıyız? Evet. Şimdi yoldan çıkıp adanın arka tarafına doğru gideceğiz. Neden hep karlı araba kullanıyor? Çünkü harika. Ya tümsek var. Uuu millet sanki safarideyiz. Bak hız sınırının dört katı hıza gidiyoruz. Seni durduracak polisleri var mı bilmiyorum ama haberin olsun. Ve... Bu adada hapishane var mı? Hapishane yok. Hapishane yok mu? Ve sonunda gidecek yolumuz kalmadığında en az 100 yıl önce bu adada yerel halkın yaşadığı bir yere bir köye doğru ilerlemeye başladık. Burası bar mıydı? Evet. Evet bu yüzyıllık bin kiloluk dev levhanın altından geçer misin? Elbette eminim üzerime düşmez. Bakın bugün düştüğünü düşünün. Kızamazdınız bile. Nalan ölmeden buraya gel. Ve kalıntıların hemen ötesinde adanın en güzel manzarası bizi bekliyor. Oo. Daha da güzelleşiyor. Çok uzun süre yoldaydık. Adada olduğumuzu unuttum. Ada şuradan başlıyor. Etrafından dolanıyor, buraya kadar geliyor ve şu kıyı şeridinden aşağı inerek şuraya kadar çıkıyor. Dürüst olacağım bazı antik kalıntıların bulunduğu büyük bir orman için 45 milyon vermezdim. Ama eminim zengin biri verir. Sıradaki ada muhtemelen paranın satın alabileceği en pahalı ikinci ada. Bu ada tam olarak 150 milyon dolarlık bir ada. Ve 8 lüks mega malikane ile birlikte geliyor. En iyi yanı da tamamıyla güneş panelleri ve rüzgar türbinleri ile çalışıyor. Hayatımda gördüğüm en egzotik hayvanlardan bazıları burada yaşıyor. İnşası da 40 yıldan uzun sürmüş. Bu ada gerçekten de aklınızı başınızdan alacak. Özel bir ada düşündüğümde aklıma burası geliyor. Çok güzel çünkü burası özel bir ada. Pekala anlaşılan burada yapmamız gereken ilk şey el yıkamakmış. Dış dünyadaki mikroplarınızla adayı kirletmeyin sakın. Mikroplarımı çoktan attım. Buraya gelenler Hindistan cevizi mi alıyor? Yani evet. kıtlık yok ya. <laughs> Doğru. Burası çok lüks bir yer olduğu için mi yoksa Carl'ın şoförlüğünü duydukları için mi bilmiyorum. <laughs> Ama buradakiler hepimize birer özel şoför atadılar. Böyle bir şeyi bir daha yaşamayacak gibi hissediyorum kendimi. Dönmezsen? Bu benim cüzdanımı yakar. <laughs> Ve bu ada toplamda 150 milyon dolar gibi büyük bir paraya mal olsa da aslında günlük sadece 140 bin dolar gibi oldukça düşük bir fiyata burayı kiralayabilirsiniz. Daha tırmanacağımızı bilmiyordum. <laughs> Buranın dünyanın en lüks adası olduğunu duydum. Öyle. Manzara inanılmaz. Burası ana ev. Ama ara evi keşfedemeden önce aptal dostlarımın dikkati dağıldı. Çünkü... Kaplumbağa varmış. Kaplumbağa mı var? Ye şunu. Evet. <laughs> Pekala siz adayı gezebilirsiniz. Bu ada o kadar lüks ki grubunuzun her üyesi için her türlü ihtiyacınızı karşılayacak 10 personel var. Şurada bir sürü insan var. İşte içecekler, yiyecekler. Buradayken ne yapmak istersiniz? <laughs> ne diyoruz? Kaplumbağa. <gülüyor> evet. <gülüyor> Ve tabii ki ne olun? Başka kim olacaktı? Bundan yararlanmak istedi. Evet. Evet. Burada ne yapıyorsunuz bakalım? Bilardo oynuyoruz. Şey, 10 kişiyle Bana mı? gaz veriyorlar. Ama onunla takılmak zorunda değilsiniz. Oturup dinlenmezseniz üzülürüm. Tamam. önce ihtiyacım varsa onları öyle <laughs> bekletme lütfen. Daha bir saat oldu ama evet bu gördüğümüz en iyi adam. Bütün bunların yanında adanın tepesinde golf toplarını okyanusa vurabileceğiniz bir antrenman sahası olan bir ev var. Ve bunlar balık yeminden yapılmış. Oo. Birine gelmemesi için daha uzağa vur. Şu flamingolara bakın. O kadar çok var ki aklım almadı. Ha gökyüzünün flamingoları. Her yerdeler. Şuraya bak. Yemek vermezsek bizi sevmezler. Buraya gelin kardeşlerim. Ama bu adadaki tek egzotik hayvan flamingolar değil. Wow. Karl o da ne? Bu bir dinozor. İnanılmaz bir şey. İnanın inanmayın. Bu kaplumbağalar aslında 200 yıldan fazla yaşayabilir. Bay kaplumbağa benim adım Cemil. Torunlarım ve torunları buraya gelirse müthiş biri olduğunu söyleyin olur mu? Sonrasında adada yaşayan lemurlar tarafından etrafımız kuşatıldı. Buraya gel. Aa ha. ha, hayır. Farkında mısın bilmiyorum ama kafanda evet, lemur hareket var. hareket etmeden yok. Şöyle yemek ona... bırakayım. Aa lütfen yapma. <laughs> Bu egzotik hayvanların nereden geldiğini merak ediyorsanız ne yazık ki bunların çoğunun nesli tükenmekte. Ve hepsi bu adada çünkü ada sahibi Richard Branson nesillerinin tükenmesini önlemek için hepsini buraya getirmiş. Ama adadaki nesli en hızlı tükenenler size suşi servis eden deniz kızlarıydı. Evet! Deniz kızları ve suşi! Lüks! İşte bu lüks! Deniz kızları suşi ister misiniz? Fena olmaz! Bu yamyamlık mı? Evet! Aileniz toplanmış gibi buraya gelin! Bu adada o kadar çok şey var ki hepsini çekemiyoruz bile tenis oynadık, basketbol oynadık, başka bir malikaneyi daha gezdik. İlk soğuk dalışımı yaptım. Anladınız işte bu adada yapılacak o kadar çok şey var ki insan şaşıyor. Burada biraz fazla esiyorum. Beni bayağı korkuttun. Başka ne fazla gelecek peki? Ne? Son ada tabii. Orada görüşürüz. Hala buradayız. 250 milyon dolarlık adaya giderken köpek balıklarının istila ettiği sularda bir ara verdik. Çünkü bu videoyu bedavaya çektim Her tarafım köpek balığı. Şu an kabus görüyor gibiyim. Size İstanbul Guys'tan bahsedeceğim. Çok yakındalar, inanamıyorum. En kötüsü de bu reklam bitene kadar dışarı çıkamayacak olmam. İstanbul Guys 32 kişinin taç için yarıştığı oynaması ücretsiz bir mobil oyun. Bunu yapmak için delirmiş olmak gerek. İstanbul Guys her şeyi versin yapmazdım. Burada ne arıyorsunuz? Oh, oh, oh. Ha, çok, çok yakındalar. Ve yeni sezonlarında yeni Mr. Beast kostümleri, animasyonları ve ifadeleri var. Huu. peki kare kafa al. Hayır, bu da ne böyle? Cin için yeterince köpek balığı olması gerek. Ya şu bana mı vuruyor? Sanırım kafese vuruyorlar. Daha sallanıyor. Bu dehşet verici. Dahası da var. Kendi Mr. Beast bölümünüzü oluşturabilmeniz için yeni araç setimi de yayınladım. Bu oyunun en iyi sezonlarından biri. Yeni Mr. Beast bölümünü denemelisiniz ve siz de bölüm yapın. Ne yapacağınızı görmek istiyorum. Köpek balıkları kafese vurup duruyor. Evet ben çıkıyorum. Some Guys'ı hemen ücretsiz indirin. Böylece kafese dönmem. Yaşıyorsun köpek balıkları ile ilgisi olmayan şeyler. Lütfen. Yapalım. Ve şimdi bu video için olan borcumu ödediğime göre 250 milyon dolarlık adayı ziyaret etme vakti geldi çattı. Burası tam olarak 250 milyon dolar değerinde bir özel ada. Bu olağanüstü adada bir düzineden fazla su kaydırağı olan bir eğlence parkı var. Ayrıca kendi sıcak hava balonu, aklınıza gelebilecek hemen hemen her aktivite de var. Ve şu anda hepsi bize ait. Başka misafir yok. Ve şimdiye kadar bu adalarda gördüğünüz her özellik arasında işte bu onlara tepeden bakıyor. Adanın ortasında devasa bir su kaydırağı var. 8 yaşındaki çocuklar şu su kaydırağında kayıyor. Ama ben korkuyorum. Yükseklik korkum var. Ama su kaydırağında kaymadan diğer olanakları inceledik. Mesela bu adada toplamda yüzden fazla jet ski var. Biraz abartılı. İnsan yapımı bu plajlar boyunca uzanan makaralı hatlardan bahsetmeye gerek bile yok. Kask ne için ki? Neye çarpacağım? Yere tabii ki. Millet bazen düşüyor mu yani? <gülüyor> <gülüyor> bu çok korkunç. <laughs> evet. İyi şanslar. Teşekkür ederim. Tamam hey! sen biraz geride kaldın. Harika ya. Ah, aslında o kadar da harika değilmiş. Ve bu ada bir gün sizin olursa bu 5 devasa havuzdan herhangi birinde 13.000'den fazla arkadaşınızla eğlenebilirsiniz. Oh. Bu sanki Minecraft'ta yapılmış gibi görünüyor. Ve arkadaşlarımı bunun içinde görmek çok komik. Nolan ufak bir leke gibi görünüyor. 250 milyon dolara satılan bu adada elbette egzotik hayvanlar da var. Şu tavus kuşu mu? Bayım sizi sorguya çekmem gerek. Bayım. Ve aklınıza gelebilecek her tür oyun. Keşke bunda ne kadar kötü olduğunu görmeleri için o 13 bin kişi de burada olsaydı. Bu futbol bilardosu mu? Bu adada var olduğunu bile bilmediğim şeyler var. Ama şunu fark ettim. Bu adada sadece dördümüz için gerçekten çok fazla can kurtaran vardı. Adada kaç can kurtaran var? Yüzden fazla. Öyle mi? Bu kadar can kurtaran varken bu olmak zor. Ben de hepsine bir gün izin verirsek eğlenceli olur dedim. Bu adayı daha önce kiralayan oldu mu? Hayır. Bizi ikiz demek. Dostum sen çok yaslanıyorsun Çok ama. rahat gibisiniz. Evet. Yüz can kurtaran da aşağı kaydıktan sonra kaydırakta eğlenirken bize gaz vermeye karar verdiler. <Gülüyor> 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 i̇şte bu. <laughs> i̇şte bu. <laughs> ne millet bundan daha korkutucu bir şey daha var. Ne? Şuradaki. Gece vakti daha da korkunç. <laughs> çok korkunç görünüyor. <laughs> Atlasak mı? Yüksekliği 40 metreye yaşan bu inanılmaz derecede yüksek kaydırak bütün Kuzey Amerika'daki en yüksek su kaydırağıymış. Ben neye baktığımı bile bilmiyorum. <laughs> Göktelen gibi. Gözü pekler tepesi. Rahatlatıcı isimmiş. Çok davetkar. Çok yüksek. Bu beni korkutuyor. Tamam zirveye ulaştık. Bizi burada mı bekliyorsunuz? Evet. <laughs> burada rüzgar nasıl sert esiyor bir dinleyin. Aa oh, aşağı bakma. Adanın ne kadar muhteşem göründüğüne bakın. İnanılmaz. Evet, kar hadi. Olmaz. Daha ne Burnuna son dokunan atlar der misin? Burnuna son dokunan atlar. Hadi bakalım. Evet, can evet. <laughs> kurtaran atla diyor ne olun? Öptüm anne. Öbür tarafta görüşürüz. Peki, atla. Aa oh! oh, Bu ne böyle? Aa ah, sanki kamyon çarptı. Hadi o zaman. Ah! Benden sonra geleceksin. Tamam. Ha, yapma. Nasıl bu kadar hızlı? Gerçekten korkutucu mu? Dev kaydıraklar beni korkutsa da bunu siz eğlenin diye yapacağım. Hadi bakalım. Çok hızlı gidiyor be. Her ne kadar su kaydırağından kayarken sadece su yutup boğuluyor olsam da bu adanın harika olduğunu söylemem gerekiyor.